Zeynal bir tane bindirdi. Hele bakalım. Yani kiloya göre 20 kilo gibi görünüyor. Bu kalamaya göre.
Eyüp abi, tabii senin katkın çok. Senin bize temin etmiş olduğun ekipmanları kullanıyoruz.
Tabii ki.
Kalama çok sıkı olmasın ha.
Allah'tan İrfan Ulaş misafirimiz de var.
Yani ben
Evet.
Yani Adnan korkusunu da çatladık
olmasam hiç bilmiyorum.
Abi yani ha.
arkamızda.
Demek ki Diyarbakır'dan her zaman bir kardeşimiz yanımızda olması lazım.
Adnan abi yani eyvallah baş tacısınız.
Ha, Adnan hariç.
Adnan abi yanlış anlama, ikinci, üçüncü balık geliyor eğer istiyorsan. Yani inşallah bunu da çıkaracağız.
Bakalım inşallah. Bize yaklaştı mı?
Biraz.
Ne kadar oldu ip?
Bak sıkıysa gevşet kalamanı.
Acele etme.
Gerçek abi. Bak.
Basıyor, tekrar basıyor. Vay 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 vay, maşallah maşallah maşallah.
Bu sesi özlemişim.
Ora derin.
Vallahi bu. Ha vallahi bu.
Ora derin.
Vallahi bu sesi özlemişim. Bu balık gitse de olur.
Vay vay.
Bu sesi duyduk ya.
Bu balık 20 kilosu var. Rahat 20 kilosu var.
Şimdi tekrar bir şey et. Tekrar böyle yavaş yavaş. Çok yüklenmeden. Lider vardı değil mi?
İyidir var abi. Sen yapmışsın ya abi.
İrfan Ulaş'ın yaptığı lider.
Ha yok kardeş, İrfan yapmış İrfan.
Aman ben yapmadım, dur bakalım.
Bu lideri gösterdi.
Ondan sonra konuşalım. Balık çıksın ondan sonra.
Bir şey olsa direkt İrfan yaptı lider ama.
Şimdi, yani sonra beni yakalıyordu. Ama
Yok, kurt puslu havayı severmiş değil mi?
Abi yani geçen gün paylaşım yaptım, ne dedim? 10 yıllık tecrübe abi. Balığı ilk şişmanlar yakalıyor. <laughs> Vay vay vay.
Göründü mü lan?
çok basılma.
Acelemiz yok abi. Bak, hala basıyor.
Bu yapacağız son hamlelerdir ha.
İyice yorulsun. 10 dakika olsun, 15 dakika olsun, hiç sıkıntı yok.
Abi 20 dakika olsun, önemli değil.
Acelemiz yok. Ben diğerini de yakalayayım o zaman.
Ha sen de öbürünü.
Ha sen
Olmadı yine anlayalım.
Ben yapayım, ben seyirciyim.
bu arada yiyeceğimizi yapıştır, böyle bir 5 kilo falan olsun abi.
Aynen. Boş kalmayalım.
Kulağımı götürme rica ediyorum.
Allah'ım yarabbim sen nasip et.
İnşallah yapacak. Yanında bir şey sorunu var.
Vallahi yoruldum.
Geçebilirim.
Şansımı doğrayayım yine.
Ben geçerim ama ben senin gibi değilim.
İrfan gördün ileride oynayanı. Bak o sen çağırıyor o.
Ben senin gibi değilim. Ben çok acımasızım. Yani bende ya hep ya hiç. Pis asılırım ben.
Mübarek gibi görseydik. Botun dibine kadar ya geldi.
Geldi.
Geldi mi?
Ya botun dibine kadar geldi. Bak kavuşmamız daha var.
Sen
Herhangi bir yere sürtme mürtme yok.
Yok yok, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Tamam, temiz yer.
Zeynep istersen sana buraya geçebilirim.
Hı?
Hani <laughs> oyuncu. İstersen buraya ben sana geçeyim. Bakıyoruz evet.
Merakla bekliyoruz.
Maşallah.
Gerçi suyun içindeyiz. Balık kendini ağır zaten gösterir de.
Yani.
İp ne durumda? Bayağı yaklaşmış.
İnan ki bak bu sesi duyduk. Bu balık gitse de olur. Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok. Keyfini aldık.
Keyfini aldık. Sesini de duyduk.
Bu kalama sesini duyuyor.
Bir görsek ondan sonra gitse de canı sağ olsun.
Evet, heyecan dorukta, kalplerimiz hızlı hızlı atmaya başladı.
Vallahi aynen öyle.
Kur'an benim de sanki bana bir şeyler oldu.
Vallahi
Daha hadi gel göreyim de git yani.
aynı durumdayız şu anda ya.
Üf, orada da atlayana bak.
Yine bastı.
Basıyor mu?
He.
Yapma.
Allah.
Sen yoruldun, o basmadı.
Yani istersen geçebilirim sana.
Yok yok abi bastı bastı bak.
O da dibimizde, dibimizde.
Al şurada. Şurada şurada.
Neyse ben bastı.
Ne diyorlar, niye bir türlü göremedik lan?
Bastı bastı yine bastı.
Bak bu balığın hakkı 15 dakika. Bak icap ediyorsa kalamayı aç. Hiç acele etme.
Ya yok böyle iyi zaten. Kalama
Ha böyle iyi, kalama iyi.
Yani istersen geçebilirim sana.
Bu bölümü mü?
Yani bu bölümü geçeyim, ikinci bölümü <laughs> sen oynarsın.
Tamam.
Uhulet ve suhulet Allah'ın izniyle balık çıkacak.
İnşallah.
Yaklaştı ya.
Hala bas.
Şimdi konuşuyoruz bir de. Sesimiz de güzel değil, balık sevmiyor.
Bota doğru gitmeden abi.
Son demleri.
İnşallah.
Hiç sıkıntı etme. Son 4 defa vuracak. İddia var mısın? İddia yapanlar? 1.
Abi bunun bahisi olur mu la?
1.
Ha.
Kamış biraz kaldır lan, kamış bırakma.
Ya ben ne yapayım sen şeye botun altına gitti görmüyor musun?
1.
Botun altına gitti.
E tam gitsin,
Botun altına gitti.
Bir şey olmaz.
gitsin, gitsin.
Motor motor.
Ne motoru ya?
Yok abi motor nerede ya? Ha? Al o tarafa.
1.
Hadi Gülcem. Bünyamin, Bünyamin, Bünyamin. O kamışı, kamışı, kamışı.
Geldi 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 geldi. Geldi.
Evet, o maşallah, maşallah.
Maşallah.
Gördüm.
Evet gördük.
Evet.
Gördük abi.
Ben gördüm.
Balığı gördük.
Öbürünün aynısı.
Çevik. Aynısı. He, aynısı aynısı.
Gördük. Kaldır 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 şimdi ver bakalım.
Bak hava bak kabarcılar çıktı, hava kabarcılar verdi.
Yok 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 kaldır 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 kaldır.
Abi kabarcık verdi verdi.
Bu ondan büyük.
Bak kabarcıları verdi verdi. Bu daha bir şey çevik.
Bu ondan büyük bu. Bu ondan çok büyük.
Kaldır kaldır kaldır. Kaldır. Kafayı çıkar tamam. Sıkıntı yok.
Bir ser hava alsın.
Oy sen Allah'ına kurban.
Kralsın, kral, kralsın, kral.
Oy sen Allah'ına kurban.
Oy.
Dur. Dur ikinci de hemen canlı yayın yapak kardeş. Ne olsa çıkarttık ya artık.
Abi ben aynı durumdayım. Baboş baboş. Şunu ver ama bu bize lazım.
Elinize sağlık. Aynen.
Bir daha kullanacağız lütfen.
Hemen.
Tek iğne mi girmiş ya?
Tek iğne ya.
Tek iğneyle.
Dur.
Hadi kolum ağrıdı.
Bir dakika.
Aha geri geldi vallahi. Sanki o da ağırdı.
Evet arkadaşlar, yine zor işi ben yaptım. Bu çekim işi yine bende. En zor iş de bu zaten.
İkinci misafirimiz geldi.
Yani bir de bu iş var yani.
Zaten balığı çıkarmak da ayrı bir şey.
İpimiz varsa atalım bunu artık.
İpimiz var.
Var var. Uf.
Elini çık hele.
Evet arkadaşlar.
Nereye dolanmışız biz ya?
Bugün ayın kaçı? 20 mi?
He. Abi bugün ayın kaçı hakikaten?
Evet. 20'si.
20'si ise yarın çekim var.
20'si.
O hiç
Yani 20 Kasım.
İkinci misafirimiz.
Ben videoyu sonlandırıyorum. Zeynal Yörük, eline koluna sağlık.
Abi. Ne demek abi?
Arkadaşlar herkes tebrik ederim. Herkese rastgele.
Rast gelsin. İkinci misafiri bağladık.